Videomuzda bir tane YouTuber var. Tamam mı? İsmini zaten koyarım videonun başlığına. Konuşamıyorum ama. İşte onun yayında 5v5 turnuva yaptı. Aslında bir anda oldu bu. 5v5. Ben de katılayım dedim bari. Çünkü sevdiğim bir YouTuber. Katılayım dedim. Neredeyse her maçına katıldım başlarda. Sonlarda o çıkmak zorunda kaldım ama başlarda katıldım valla. Çok da güzel oynadım. Kliplere bazılarını aldım. Bir tane bela aldım, onu alamadım. Bir maç. Onu alamadım. Çok da güzel vurmuştum. 3-3 piklemişlerdi. Üçünü de vurmuştum. Ben niye bunu anlatıyorum şimdi? Hatta bir tane 3 3 adam bana sen nasıl gold 2'sin falan dedi. Neyse işte hadi videoya geçelim. Daha çok spoiler vermeden. Biraz uzun video çünkü 4-5 maç attık. Yani 4-5 maça göre 33 dakika kısa bile. 33 dakika değil, bir daha ekledim şu anda 29 dakika 27 saniye olmuş. İnşallah bir daha eklemem. Neyse yine uzayacak herhalde çünkü konuşmam yetmeyecek. Konuşacağım birkaç bir şey var. Bir, Hello Neighbor videom izleniyor ve izlendikçe de izleme devam ediyor. Şu anda 17.000 olması lazım. Bayağı bir izlenmiş. Bir de abone sayım artmış. Yani çok teşekkür ederim. Yani bayağı bir yani artmış. Buna şükretmek lazım ama şöyle bir şey var. Abone oranlarım biraz <laughs> düşük. %100'e yakın neredeyse. Ekrana geliyordur şu anda. Yani abone olursanız sevinirim. Video like ederseniz sevinirim. Neyse videoya geçelim.
Oğlum öyle bir yazmışsın ki yaşımı başka bir şey küçük sandım. Bak kafanı kıracağım senin. Bak kafanı kıracağım senin. Beni <laughs> yayında şey yaptırma bak. Kabul edelim. Bilgisayarım yok ki. Ark attım abi ninja. Kabul edelim. Bilgisayarım yok ki. Bir gün ben de Annos olacağım arkadaşlar. Anormal 67 85.
Şimdi karşı full diye mı?
Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim.
Hadi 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 kestirmeden.
Niye bu kasıyor ya?
Koru. Bari, iyi bari geliyor.
Belki ben kaçar.
Heaven olabilir.
Ne görecekler?
Immortal smoke.
Giremeyiz buraya.
Ben kaçar.
İşte ya.
Alın size. Hızlı hızlı.
Aa, vurdum valla.
Ortada düşman var.
Lan.
Izdırabı.
Sage orada. 40 vurdum Reyna'ya, 40 vurdum, aldım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bir daha var, bir daha var. Koşarken nasıl?
Görüm var.
Lan var.
Hepsi benim.
Helal be.
Hadi hadi hadi.
Söyledim ki. Aa sağdaymış. Önünü izleme.
Ha, Cypher öldü.
Döndür abi, döndür. Tamam, gir artık.
Sağında Reyna.
Tamam.
Ölmüş ölmüş.
Reyna site'de olabilir, dikkat edin.
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nasıl yok? Arkaya dikkat.
Bence arka.
Sağ var ha.
Gözlerini kapat. Ultim hazır.
Hadi hadi hadi. Spike'ı yerleştir.
Heaven altı girdi.
Ha, Geldi.
Açık kursana, açık kursana şuraya.
Spike'ı yerleştir.
Short var.
Gelin şeyde Heaven.
Çıkma çıkma.
Short side.
Yapma yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short.
Bir düşman kaldı.
Infosu yok.
Ne görecekler ki?
Neredesin Rey?
Lan.
Çok korktum.
Helal.
Kendimi üstün görmüyorum.
Jet ne yapıyorsun?
Üstünüm.
Altıma sıçtım.
Hatırlat da tersine denk.
Kuş gibi biliyorum.
Ha.
Hadi bakalım. Şok ver.
Short bayağı kaldı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şansın yok.
Benim mermim yetmiyor. Aa, bu ne?
Heaven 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 geldi.
Spike A'da düştü. Güle güle. Orada.
Lan nasıl ya?
Canı bir canı bir.
68 vurdum.
Spike A'da düştü.
Beni bekleyin.
Tamam, vurdum.
Claw solda, şarapta.
Solda, Claw solda, evet.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Orada.
Hadi. Helal.
Geber.
Kaldırır onu.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Helal.
Hepsi gitti.
Ah!
Ama ben
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike ortada düştü. Yakıştırın.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Aa, Spike
Hadi bakalım.
Ya.
Ya bu ne, 80 vurdum.
Ayak
Abi.
Murat abi.
Abi.
Ne yapıyoruz şimdi?
Abi.
Şey ya, takımları karıştırıp bir maç daha mı girsek?
Evet, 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 lütfen, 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 bana fark etmez ayrıca.
Abyss'te.
Murat abi kapattı oğlum.
Niye?
<laughs> Sesi.
Niye?
Abi nasıldım? Abi nasıldım? Abi nasıldım?
Abi ben nasıldım?
Alo.
Ben kötüyüm ya.
Alo.
Abi.
Abi şey.
Abi.
Sesim geliyor.
Abi geliyor. Abi Abi.
Geliyor.
Cypher Cypher.
Sakin sakin beyler, sakin beyler.
Tamam, bir şey diyebilir miyim?
Abi
Murat abi beni de alsana. Murat abi ben de oynamak istiyorum.
Şu an duymuyorum. Kulaklığı çıkardım, şu an duymuyorum.
Abi. Abi.
Murat abi şey yapalım mı? Karıştırıp başka map girek.
Başka map girelim. Tamam. Hangi map?
Abi takımları
Heaven, Heaven.
Abi Lotus Lotus.
Heaven iyi ya.
Abi Lotus, Lotus, Lotus.
Evet diğer.
Abi aşağı düştüm bir tane map vardı ya,
Heaven abi,
Lotus abi.
o olsun.
Sen sabır ver ya. Sen yardım et ya. Arkadaşlar davet et. Nightmare değil. Nerede bu kafasını kırdım? Davet oldu.
Murat.
Grup oldu. Haydi.
Kafam şişti ama.
Murat.
Kafam şişti amına. Efendim canım.
Kanka senin izleyici kitlesi Melis Fis'in konseri var ya amına koyayım 4 yaş.
Ha, gelenler geliyor. Evet.
Geldim abi.
<laughs> Harbi maalesef. Hoş geldin canım.
Biraz sessiz olalım ya.
Grup sesli sohbetini kapatın artık.
Çok heyecanlıyım. Sorry.
Sus.
Ne alayım?
Ne alıyorsunuz arkadaşlar?
Şaka şaka sikerim her zaman ben oynamam Sage.
Ben ne alayım? Önceki Reyna'ydım ben. Rakiptik.
Önceki Oğlum sen miydin o Reyna?
Murat senin alacağın belli zaten birader.
Çok iyi oynadın ya.
Evet. Teşekkürler abi. Sen de çok iyi oynadın.
Sonra ben nasıl kuruyorum?
Yok abi.
A var. Çok kötü oynuyorlar.
C yok. Oo.
F'de yetecek diyecekler.
Spike yerleştirildi.
Aman abim yanlışlıkla E bastım.
Ya çekemedim ya. Kaçacağım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Heaven altı. Ya vuramadım.
Yeter.
Ne lan bu böyle?
Abi.
Öleceğim. Vallahi öleceğim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Helal be. Çok heyecanlıyım.
40 vurdum.
Çok heyecanlıyım.
Bakmak yok.
Bir hayal kırıklığı daha.
Bu ne oğlum ben adam görmüyorum lan.
Sizin açma kapama tuşunuz
Arkadaşlar ben B kurulacağım.
Sendeyiz abi. <laughs> Çok heyecanlıyım ya.
Chatten sana çok heyecanlısın diyorlar. Reyna. Hatta birisi ayak fotoğrafı sordu, onu okumadım.
Neredesin?
Neresi?
Biri işaretlendi.
Var. İki var burada.
Pencere indi abi sanki.
Sumak geldi buraya. 3.
Bitti.
Short da girdi.
2 var. 80 Sky 80 İsmi neydi? Ayso. Geldim.
Geliyorum.
Geldim. Ayso'nun kalkanı kırdım.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Helal.
Dur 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 80.
Tamam, tamam,
Of bak İsmail İsmail al içine. İsmail al içine. Yes.
Abi çok fena bana geliyorlar. Hemen kaçış.
Bence buradan Bence bana dönecekler ama.
Ben seni koruyorum şimdi.
Ah, havada vurdum.
Spike ortada düştü.
Bu durur şimdi ne olur.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal. Eline sağlık.
Abi bu çocuk ISO mu?
Ne görecekler ki?
A mı?
Yok bir şey.
Abi.
Öleceğim.
Spike yerleştirildi.
Efendim A mı?
Evet. Vallahi öleceğim.
Yok abi be.
Öleceğim ben öleceğim. Ya öyle deme bak.
Abi siktir be.
Nerede bu? Adam buradaymış.
Bir düşman kaldı.
Vuramıyordu.
Heaven alt.
16, 16. Helal abi.
Korkmayın la, gelin la.
Ben niye arkadayım ya?
Gelmeyin gelmeyin.
Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
Bence dön. Short açılmıştır ha. Söyleyeyim. Ya öyle söyledim abi.
Beyler ben B'ye sızdım komando gibi.
Ben zaten derim abi girelim diye. Uy helal. O ne yapıyor ya? Çok korktum.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Ya duvar attı ya. Bence arka var. Operatör! Çıkma. Çok korkuyorum.
Yardım.
Dönüyor double door'a.
O neydi?
Kamera attı.
C'de biri var.
O neydi?
Sakin ol şimdi, heyecan yapma. Kalkan aldı, ben vurdum.
Son 30 saniye.
<laughs> Abi gel.
Abi arka olabilir.
Ne görecekler ki?
Değil değil.
Trap var.
Burada 55 TL Allah bereket versin.
var ya.
Bir düşman kaldı.
Ya trap var yine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak biri pusmuş.
Solda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Titriyecekler. Bir düşman kaldı. <laughs> Kör ahmaklar. Spike bende.
Bir yerden nasıl düşünür?
Bir radyan nasıl düşünmez?
Ama öleceğim. Kısa ve kırıp öleceğim. Kesin.
Sakin ol. Sakin ol.
Spike yerinde.
Ora çok belli. Ha.
Tabanca.
Helal be.
Şükür be.
Eline sağlık Kuzey'im.
Kazandı.
Sağ ol abi senin de. Herkesin eline sağlık.
Resmen İsmail'in götünden girdin.
İşte gerçek.
Oh be.
İnşallah girebilirim lan bu sefer.
Ya. Aha çıktı.
Bu yücelik arkadaş. Ayıp etti.
Harbi ayıp ettin ya. Niye?
Ay, alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi geliyor.
Çok uzun eşya adı gelmiş. 5 tane. 4 tane.
Çok uzun eşya adı.
İyi de şuna bir bakayım. Şuna bir bakayım gelmiş arkadaşlar. Bakide skinim yok ya. Ne ara 3 saat oldu lan? Acun Ilıcalı gibi yuvarladım 3 saate. Fark ettiysen bir yazıyorum.
Sizi asla unutmayacağım.
Ben kaçar.
Sizinle savaşmak.
Adam yine Clove aldı ya. Bir Cypher'ım var adam olun. Bu adamdan korkuyorum.
Abi ben C
Immo. Ha Immortal.
Güzel bir şey.
Sağ ol. Ama hiç aç değildim ama.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Merdivende.
Çıkıyor sanırım yukarı.
Kim oynuyor?
Aa bu gelmiş.
Eğitimde yaptığımız gibi.
Cesur Yürek gelmiş ya. Gayı takmıştım. Nasıl bu geldi? Ben bu maç vuramayacağım kesin ya. Van'dan skin olan var mı?
Spike burada.
Van'dan skin'i var mı? Kömür bile olur öyle söyleyeyim.
Sen benimsin Reyna.
Ya ayıp ayıp.
Gelseniz.
Sis atıyorum.
Siper ol.
Sağda Reyna var.
İki tane bir açıldı.
Vuramıyordum bak.
Spike düştü.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Var bir tane.
Yok.
Ha öldü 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 öldü.
Ultim hazır.
Sisleri salıyorum.
Smoke'lar attım oraya.
Gözlerini kapatalım.
Sage kaldır şimdi ne olur ne olmaz.
Dolduruyorum.
Karşılıklı atmışlar. Aa nasıl vuruyorum ben vurmamışım.
Olmaz.
Gizlice bakmak yok.
Siz mi açtınız?
Hadi hadi.
Korktum.
Dolduruyorum.
Cypher base.
Aa, vuramadım. Oo, en sevdiğim.
O arkalar ya.
Bu Baran Murat haberiniz olsun. Kendisi Diamond. <laughs> Tamam.
Arkada.
Helal.
Ellerinden gel. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Vuramadım. Benim elim yağlı sen.
Hepsini
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Dönsene hızlı. Hepsi orada. Dön dön dön. Omunun canı yok.
Aç.
Evet.
Silah var.
Şimdi kesin bir şeyler abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
C'de kaldı. Sage de C'de.
Gir site boş gir.
Bence boş değildir ya. Kur, tamam kur. Açık kur bari boş yani. Gel şuraya falan kur. Drone falan da gel.
Orada.
Spike yerinde. Hızlı hızlı.
Arka.
Arka geliyor.
Hepsi arka sanırım. Hepsi arka. Harbiden hepsi arka. Ne yapıyor onlar arkada?
Ayakta kalan son oyuncu.
99.
Ultim var. Körün de var, alırsın.
Geldi kör at.
Beni bilmiyorlar. Artık biliyorlar.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Backside'da slow ediyorsun.
Tek tabanca.
Helal sana.
Nice.
Nafile çabalar. Bir düşman kaldı.
Odin'i vurdum. Şimdi iyi Laf edecek bu arada.
Burada, benim orada.
Oynama oynama, ultim var.
Kör aç. Kör atıp kaçacağım.
Alttan geliyor.
Sanırım şelale.
Ne görecekler ki?
Sis atıyorum.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Dolduruyorum.
Giriyorlar. Vurdum RN helal.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher low.
Bir düşman kaldı.
Merdivendeydi en son, önüne çıkacak.
Spike
Alırsın, pikleme.
Körlerin de var.
Gözlerini kapatalım.
Aldım onu aldı.
Ne yapıyor?
Evet.
Korktum.
Eleman garip ya. Takımı saat gidiyor, merdivene çıkıyor amına koyayım çiftte.
Evet ya.
Baki var mı?
Kulağı pentam atar mısın? O kadar da değil.
Silah verebilecek var mı?
Ya Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Adamsın. 55 vurmuşum ya. Ya duvar üstü ne yapıyor? Ben onu çok ayrı anlayamadım.
Leon şurayı çoklasana.
Odaklan. Ay bu sefer C C Bence.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Yo. Birisi C bence. Niye peki?
Ben birini düşürdüm.
Oha hepsi burada. Ne yapıyor bunlar?
3 C site var.
Spike yerleştirildi.
Biliyordum.
Nice oğlum.
Gizlice bakmak yok. Hadi hadi hadi.
Solda var. Solda var.
81.
Solda.
Sage.
Sol. O sağda.
Canı yok.
Ya.
Yine şuralara bir yerde.
Dolduruyorum.
Altta altta. Sanda.
Kolama smoke'una 8 saniye var. Helal.
Şöyle düşürdüm.
Helal. Bence piklemeyecekler.
Aldım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Wow, yanlış mı vurdum?
Spike A'da düştü.
Hasar verdim, hasar verdim eminim.
Spike burada, boş ver, basma.
Aa körüm.
Ne görecekler?
Hızlı hızlı. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Dolduruyorum. Ultim hazır. Şanslı çoraplarımı da çektim.
Abi.
Savaşa hazırım.
Gelin bir daha.
Tamam bak bu sefer inadına B ya da C gidecek. A gelmezler. A'da bir tur bile vermedik çünkü neredeyse.
Yusuf abi sen savunmasızlık at, biz de stun atıp koşalım.
Savunmasızlık niye diyorsun? Direkt Q de işte.
Bunlar basmıyor ya, boş oynuyorlar.
Zafer hayattır.
Neyse gel.
Çıkmıyorlar. Hep aynı taktiği denemeyelim. Bu sefer C'ye bak.
Alın size. Ben kaçar.
Bir tane var. A iki o helal.
Dolduruyorum.
Şimdi
Beni aldı.
Hadi hadi hadi.
İki var, iki var. Çekemedim orada ya. Yok. Helal.
Dolduruyorum.
Can çektim, iyi oldu.
Hadi hadi hadi.
Var solda.
Aa spike düştü. Görüyor musun?
Bir tane daha pompalı var B'de.
Ne yapıyor?
Oğlum diğeri A smoke'ta bu arada, haberiniz olsun ha. Minimap'ten gördüm.
Ben de gördüm.
Bir düşman kaldı.
Smoke içinde ya. Vurmuşum da.
Yakına geçme.
Kanalı var.
Helal.
Hızlı bittiği için şükret.
Elemanlar 5 pompalı herhalde.
Ne?
5 pompalı galiba.
Evet yani bir baktım iki tane pompalı yatıyordu.
Kafaları doğru yerde.
Phantom atsana.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Harbi Reyna sen güzel vuruyorsun ha. Sen nasıl gold ikisin?
Bilmiyorum ya. Geçen sene piyade kadar çıktım.
Karşıdayken de güzel vuruyordun.
Sağ ol abi, sen de çok iyi vuruyordun. Geçen sezon piyade kadar çıktım.
Ben de Gold 2'yim de Gold'da çok smurf var ya.
Evet. Piyade çıktım gece 1'de ama. Konuşamadım. 3 kere aynı şeyi söyledim. Kafa yedim Odin'le duvardan.
Ben kaçar.
Gold 2 0 KP'yim.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor ya?
Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatın. Ayakta kalan son
Odin bir can.
Diğer sıra. Öyle bir korktum ki duvarda bir anda kafayı yedim Odin'le. İki OP.
Ultim var, alacağım birini.
İki OP ne yapacaksınız? Vurdum.
Hadi hadi hadi.
Spike düştü. Kilitlendi lan SC'yim.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
SC.
Nerede o?
Bende. Bence bu B'den açılmıştır.
Hadi hadi hadi.
Spike bizde, biz niye bu kadar?
Hızlı hızlı.
Aha B orada.
B'de.
Çakmasak ya, ultim var benim.
Kalkan yok.
Helal, görüşürüz.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlası.
Yine abi nasıldın diyeceğim. Hep aynı şey diyorum ya.
Allah kahretsin ya.
Dikkat.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Adamlar mı defans, biz mi defansız amına?
Abi. Ya abi siz bekliyorsunuz, biz açılıyoruz. Çok garip bir maçtı. Abi nasıldım?
Kardeşim biraz rahat rahat bıraksaydınız da bir taktik yapsaydık ya.
Abi Odin'in çok çok erkeksi bir Odin'in var.
Eliniz.
Çok erkeksi.
Abi Abi Ya abi ya abi.
Teşekkür ederim canım. Nasıl taradım seni ama?
Bayağı iyiydi.
Abi kafardan ya duvardan <laughs> kafa yedim.
Ben Pocket seyircimi yaptım mı abi?
Tamam canım, sonra haber verirsin.
Çok iyi taradın, HS yedim Odin'le.
Abi nasıldım?
Ne yapalım, saklambaç mı oynayalım? Sona kalana VP vereyim.
Şimdi niye bize karşı takım attın?
Bak.
İsmail tamam oğlum tamam.
Ver lan. Ace at.
So yeter yeter.
İsmail de.
Ayşe geçmiş.
Bir düşman kaldı.
Hadi ace at ace.
Yayından sonra parayı geri isteyecek, ben onu biliyorum. Helal lan sana. Helal lan sana.
Yok o zaman
Yok edildi. Ayakta kalan son
Yapma.
Oha kuz yavaş.
Helal geliyor.
Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Ben nasıl bir güldüm ya?
XANTARES oyunu yapıyor ya. XANTARES bu oyunu yapıyor ya.
3 kill aldım, bir şey demedin ya. Sen de al.
He?
İşte
Bir şey anladıysam.
O bro.
Ben de anlamadım bu arada.
Ben hepsini
Yıldız yani doğru. Aslında bize. Ya keşke
Bura var ya.
Hadi şuraya.
İndi.
Bravo.
Sobe.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bey ne yapıyorsun Kuzey?
Spike B'de düştü.
Oo.
Kuzey. Ultim hazır.
Kanka gerçekten sende hile var mı acaba?
Ya.
Hayır ya. Sonra abi sen niye bana hile
Var var.
Zaten
Var hile var.
Ne hilesi? Jet'e iki body bir ayak vurmuşum. Diğerlerini
O zaman bende de hile var.
Olabilir.
Bende de hile var.
Bende şu an yok, açık değil.
Bende hız hilesi.
Korku yayını falan yapacağım arkadaşlar.
Şimdi Murat abi kim vurdu?
Hızlı hızlı.
Ben.
Sen vurdun Kuzey.
Murat abi
Vay.
İki turdur ben vuruyorum.
eskiden ben bir, Şey yaptım ama.
İki turda ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Bir dakika bir dakika.
Yine ben vurdum. <laughs> Tamam çıkma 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 çıkma. Geleyim öyle. Beraber çıkalım istiyorsan. Sen bilirsin.
C yapabilirler. İndi. Dört aç.
Av başladı.
Üç kişi ne yapıyor burada? Allah Allah.
Alak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ sol güzel yapıyor bu işi.
Spike C'de
NCRM buraya ağır.
Tam kafadan. Silah var. Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Ananı.
Bir düşman kaldı. 3.
O base'te top base'te hadi hadi hadi. Geliyor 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 geliyor. Kıyamam.
Aa Evori. İstiyor musun birisi? İstiyor mu birisi? İsteyen var mı?
Hadi hadi hadi.
Dur. Dur.
Haydi abi. Haydi
Beyler ben sadece smoke alıyorum. Söyleyeyim.
Ben kaçar.
Ben aldım.
Ananı sikeyim. Bunu çocuğu nereye?
Yoru burada ne yapıyor?
İndi.
Full body Yine de öldü.
İyi sen niye oraya Ne?
Taradım ona rağmen öldü ya. Cidden bıçağı taradım.
C C.
Evet.
Dur bekle. Ben sürpriz yapacağım.
Adamlar girmiş bile.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. 3.
Uhu.
Bekle dur. Smoke alıyorum.
Bence double door Hızlı gelen Smoke'ları.
Kestirmeden. Spike düştü. Hızlı hızlı.
Ortada düşman görüldü.
Bekle.
Bay bay.
Aa vuramadım.
Spike C'de düştü.
Bekle dur, double gol Konuşamadım kanka.
Bir düşman kaldı.
Spike aldı.
40.
Spike düştü.
Baba katliam.
Şuraya ay nice.
Dalga geçecek.
Uzun yolda.
Av başladı.
B kutu üstü çıktı herhalde. Yo ne ara burada?
Çekilin yolumdan.
Gir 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 gir. Helalsin lan. Kuzey sen nesin la?
Ya abi ya.
Dert etme zaten ya kaybedeceğiz zaten eğlencesi oynamıyorsun.
Aa, kill aldım lan.
Ay 3. Devam.
Devam.
Bir düşman kaldı.
Helal Kuzyy.
Ace. Ace.
Aha geliyor Ace.
Ace it, ace it, ace it.
%100 vuramayacağım.
Ölürsün.
Babam, babam.
Atar mıyız? Comeback.
Sıradaki gelsin.
Öteki yıldızı. Sen nesin? Öteki yıldızı şey harcadım onu söyleyeyim.
3.
İkinci eski.
Koru.
Buraya dikkat.
Arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Abi ace ace.
Kuzyy. Kuzyy.
Ya.
Ya.
Ne tam vuruyordum.
Ayıp oldu.
Niye ya?
Abi uzasın ya.
<laughs> Niye lan bu?
Bari
Ben bunların kafasını kıracağım şimdi.
Abi sen 3 kill al 1000 ver. Şaka
Ver ben taşırım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente.
Ben niye astra aldım ki?
Aa, maçı saldım. Saldım maçı.
Ice alsaydı keşke. Zaten
Yoksa biliyorsunuz ki.
Ben neden neon aldım ki ya? Keşke neon alsaydım.
Kanka sen iyi oynuyorsun biz değil.
Ben işime bakayım.
Oh. Oh.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh. Üste üste. Ya aşağı ya üst. Sen nesin lan?
Benim başım belaya sokma bak. Vallahi kafanı kırarım bak. Çok iyi.
Katli kusura bakma kanka.
Arkadaşlar sanırım çok uzadı maç.
Neon değil.
Hani ne yapalım ona?
Hadi sap.